Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Değerli öğrencilerim, bugünkü tarih dersimizde Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketleri üzerinde sizlerle duracağız. Kıymetli öğrencilerim, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Taşra'da ayanların etkisini azaltan, merkezde de Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran ikinci. Mahmut otoritesini güçlendirmiş ve bin sekiz yüz otuzlarda itibaren de Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda köklü değişiklikler yapmıştır. İkinci Mahmut döneminde yapılan bu değişiklikler bir bakıma Tanzimat döneminin de temellerini oluşturmuştur. Değerli öğrencilerim, ikinci Mahmut döneminin sonlarına doğru Mısır meselesi tekrar gündeme gelmiş ve ortaya çıkmıştır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa kuvvetlerinin Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratmasının ardından ikinci. Mahmut bin sekiz yüz otuz dokuzda vefat etmiş ve yerine oğlu Abdülmecid tahta geçmiştir. Osmanlı Devleti'nin iç ve dış sorunlarla karşı karşıya kaldığı bu dönemde içeride bütünlüğü sağlamak, devletin zayıflamasını engellemek ve Avrupa kamuoyunun desteğini kazanmak için yapılan bir kapsamlı değişikliğe gidilmiş ve daha kapsamlı yenilik hareketlerine ihtiyaç duyulduğu görülmüştür. Bu amaçla Sultan Abdülmecid'in emriyle Sadrazam Koca Hüsrev Paşa'nın başkanlığında Babı Ali'de bir meşveret meclisi toplanmıştır. İlmiye mensupları ve bürokratların katıldığı bu mecliste kabul edilen ilkeler padişah tarafından da onaylanmıştır. Bu ilkeler Mustafa Reşit Paşa tarafından ilan edilecek olan Tanzimat Fermanı'nın da esaslarını oluşturmuştur. Bu süreçte Tanzimat Fermanı tek başına Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanmamıştır. Ferman dış etkilerden ziyade Osmanlı Devleti'nin iç etkenlerinin ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Ancak Tanzimat Fermanı'nda geçen eski idare usulünü tamamen değiştiren bu iradenin dost devletlere duyurulması ifadesi Osmanlı Devleti'nin Mısır meselesinin görüşüleceği Londra Konferansı'ndan önce Avrupalı devletlerin desteğini kazanma arzusunu da ne yapmış, göstermiştir. Hariciye Nazırı yani Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa Tanzimat Fermanı'nı üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Gülhane Meydanı'nda yüksek rütbeli devlet adamları, ulema, Rum ve Ermeni patrikleri, hahambaşı, esnaf temsilcileri ve sefirlerin yani büyük elçilerin de hazır bulunduğu bir törende okumuştur.
Töreni Gülhane Kasrı'ndan izleyen Sultan Abdülmecid, ilan edilen hususlara uyacağına dair Hırkayı Şerif dairesinde yemin etmiştir. Yani Hazreti Peygamberimizin hırkasının Topkapı Sarayı'nda bulunduğu bölüme Hırkayı Şerif Dairesi denir. Burada yemin etmiştir. Demek ki arkadaşlar Tanzimat Fermanı üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilmiş. Gülhane Parkı'nda meydanında ilan edilmiş. Bundan dolayı Gülhane Hattı Hümayun'u adı da verilir Tanzimat Fermanı'na ve bu dönemde e, padişah kim? Sultan Abdülmecid. Tanzimat Fermanı'yla padişah hukukun üstünlüğünü kabul etmiş ve bu olay anayasal rejim yolunda atılan ilk adım olmuştur. Ayrıca Tanzimat Fermanı modernleşmeyi devlet siyaseti haline getiren resmi bir belgedir. Sevgili öğrenciler, burada edebiyat dersiyle de ilişkili olduğu için edebiyat dersinde de biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı diye bir dönemimiz var. İşte Tanzimat Fermanı sonrası öğrencilerin Avrupa'ya gönderilmesi, gelmesi, Avrupa'nın etkisine açılmasıyla beraber edebiyatımızda da Tanzimat Edebiyatı oluşmuş ve bin sekiz yüz altmış tarihinde Tercüman Ahval gazetesinin çıkmasıyla da Tanzimat Edebiyatı oluşmuştur. İşte bu siyasi olayın sonucunda Tanzimat Edebiyatı oluşmuş ve siyasi bir olay edebiyatı da ne yapmıştır arkadaşlar? Etkilemiştir. Sevgili öğrencilerim, Tanzimat Fermanı'nda eskiden devletin güçlü, ülkenin mamur ve halkın refah içinde olduğu ancak son yüz elli yıldan beri bu durumun zaaf ve fakirliğe düştüğü ifade edilmiştir. Ardından gerekli tedbirlerin alınması halinde devletin kısa sürede eski durumuna kavuşacağı belirtilerek bunun için hazırlanması gereken yeni kanunların esasından da bahsedilmiştir. Değerli öğrencilerim, isterseniz şimdi Tanzimat Fermanı'nın önemli maddelerini görelim. bir. Müslüman ve Hristiyan bütün tebaanın can güvenliği, mal, ırz ve namusu korunacaktır. iki. Vergi herkesin gücü oranında tahsil edilecektir. üç. Askerlik tüm Osmanlı tebaası için zorunlu olacak ve askerlik süresi dört veya beş yıl olarak belirlenecektir. dört. Hiç kimseye yargılanmadan ölüm cezası verilmeyecek, herkes malını mülkünü istediği gibi tasarruf edebilecektir. beş. Ülkenin harap olmasına yol açan rüşveti önlemek amacıyla etkili bir kanun hazırlanacaktır.
Tanzimat Fermanı'nın en önemli maddelerini ifade ettiğimiz bu maddeler gerçekten bağlayıcı olan ve Osmanlı Devleti'nin geleceğini şekillendiren maddeler olarak karşımıza çıkmaktadır değerli öğrencilerim. Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'nde geleneksel yapıyı kökten sarsacak yenilikler getirmiş, on dokuzuncu yüzyılda Sırpların özellik, özellik kazanması, Yunanlıların bağımsız olması ve Rusya'nın panslavizm politikasını sürdürmesi gibi gelişmeler Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmıştır. Bu nedenle Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek amacıyla ortaya atılmış ve Müslim, gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı'yı hedef almıştır. Arkadaşlar, diyelim ki yazılıda hocamız şöyle bir soru sordu. Tanzimat Fermanı hangi amaçla ilan edilmiştir? Ne diyeceğiz? Tanzimat Fermanı milliyetçilik akımından etkilenen gayrimüslimlerin devletten ayrılmasını önlemek amacıyla ortaya atılmış ve Müslim gayrimüslim eşitliğini esas alan bir Osmanlı milleti oluşturmayı hedefleyen bir antlaşmadır arkadaşlar. Bu şekilde hocamızın sorduğu soruya cevap vereceğiz. Değerli öğrencilerim, tebaanın yani halkın kanun önünde eşitliğine dayanan Osmanlı Birliği siyaseti Tanzimat devrinin en önemli unsurlarından olmuş ve bu siyaset Islahat Fermanı'nda da devam etmiştir. Islahat Fermanı ne zaman ilan edilmişti? bin sekiz yüz elli altı tarihinde. Bunu da sizinle işleyeceğiz. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'deki Osmanlı Devleti tabiyetindeki herkes hangi din ve mezhepten olursa olsun istisnasız Osmanlı tabir olunur ifadesi de yine bu siyasetin meşrutiyet dönemine yansımasıdır. Arkadaşlar bu ne demek? Yani Tanzimat devri olayları, Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı'nı da etkilemiş, bin sekiz yüz yetmiş altıdaki Kanuni Esasi'yi de etkilenmiş ve Osmanlı siyasetinin meşrutiyet dönemine kadar yansımaları olmuş. Hatta ondan sonraki süreçte de dolaylı olarak da yansımaları ne yapmış? E, ortaya çıkmış ve gelmiştir. Değerli arkadaşlar, Tanzimat'ın dış dünyada yankıları da olmuştur. Tanzimat Fermanı dış kamuoyunda farklı tepkilerle karşılandı. İngiliz ve Fransız kamuoyunda olumlu karşılanan ferman, Avusturya ve Rusya tarafından olumsuz karşılandı. Tanzimat Fermanı'yla padişahın ve üst düzey yöneticilerin yetkilerinin sınırlandırıldığını gören Avusturya Başbakanı Prens Metternich, ülkesinde de benzer talepleriyle karşılaşılabileceği endişesiyle reformları eleştirdi.
Rusya ise iç ve dış siyasette devlete güç katacağı ve İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerini artıracağı kaygısıyla yeni kararlara karşı olumsuz bir tavır takındı değerli öğrenciler.